Al Michael. Mutlu musun? Gittin elin adamını ekibimize aldın. Geldi bizi dolandırdı.
Ya adamın her şeyini araştırdım diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Çok iyi bir dolandırıcıydı. Hiç böyle bir vakası yok. Ben nereden bilebilirim ki?
Evet bak bunda haklısın. Çok iyi bir dolandırıcı. Bak bizi nasıl da dolandırdı. İyi araştırmışsın ya.
Arkadaşlar Allah aşkına bir kavga etmeyi bırakın ya. Paralarımızı nasıl geri alacağız onu bir düşünelim.
Bir dakika. Bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim. Michael burada hak vereceksin abi.
Söyle hadi söyle.
Şimdi bu Yeşim habire demiyor mu kavga etmeyin kavga etmeyin. Sen mi aldın paralarımızı?
Evet ya Yeşim. Sen mi aldın? Ya biz bir ekibiz ya. Niye? Aldıysan çabuk paralarımızı verir misin? Saçmalamayın, ne diyorsunuz ya? Ben kavga etmeyin de paralarımızı nasıl alacağız onu düşünelim diye söylüyorum. Kavga edince paralar mı geliyor? O zaman hep beraber kavgaya devam edelim değil mi? Hem belki George aldı. Herkes suçlayıp duruyor sabahtan beri.
Bir şey diyeceğim burada. Ben suçlarım tabii çünkü benim 1,5 milyonum gitti.
Bizim az paramız gitti sanki.
Sen sus. Sen burada susuyorsun. Susuyorsun. Susarak da paralar gelmiyor. Tamam mı? Bence kendini savun. Tamam mı? Çünkü peşine düşeceğim senin.
Allah aşkına bir susun. Bir susun.
Asıl sen sus.
Paralarımız nasıl gelecek onu tartışmalıyız biz. Kavga etmek Yeşim'in de dediği gibi yok. Susmak da George'un dediği gibi yok. Herkes fikrini söyleyecek. Paralarımız nasıl gelecek?
Yürüyerek.
Çok komiksin. Allah aşkına. Bakın bu ciddi bir konu.
Neyse durun bir düşünelim. Sen de ciddi deyip durma. Farkındayız herhalde onu.
Allah Allah, o yüzden boş boş şakalar yapıp duruyorsun.
Dua et fazla şaka yapmıyorum. Oturayım şöyle. Sinirlendim zaten. Al Michael. Mutlu musun? Gittin elin adamını ekibimize aldın. Geldi bizi dolandırdı.
Ya adamın her şeyini araştırdım diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Çok iyi bir dolandırıcıydı. Hiç böyle bir vakası yok. Ben nereden...
Demek paranız çalındı. Bunu öğrendiniz. Ah. Alo Cemil Bey. Alo Deren. Bir haber mi var? Evet Cemil Bey var. Tamam söyle, bekliyorum. Söyleyeyim hemen. Michael Bey paralarının çalındığını öğrendi. Tamam, güzel. Ben hemen şirkete geliyorum. Kimseye belirtme, tamam mı? Tabii Cemil Bey. Görüşürüz. Görüşürüz Deren. Bay bay. Bye.
Merhaba Deren. Merhaba Cemil Bey, hoş geldiniz. Michael Bey odada, diğerleri de onun yanında. Gidebilirsiniz siz. Tamam, sağ ol. Başlıyoruz bakalım. Michael, paralar gitmiş Michael. Fark ettiniz mi? Gördünüz mü? Paralar yok.
Sonunda gelebildin. Paraları çaldığını itiraf etsen artık.
Ben mi? Cidden benden mi şüpheleniyorsunuz? Yani size diyecek bir şeyim yok. Hem ben paraları nasıl alacağım? Sizin imzanız gerekli ya hani. Nasıl alayım o kadar parayı?
Sen bir yolunu bulmuşsundur ya. Merak etme.
Farkındaysan koskoca bankadan bahsediyoruz. Nasıl yolunu bulacağım? Hem alsanız alsanız sizden biriniz alırsınız. Çünkü biliyorsunuz benim imzam gerekmiyor. Çünkü benim daha param yok orada. Yani söyleyin. İtiraf edin bence. Çünkü biz bir ekibiz ve kimse kimseye bunu yapmaz.
Biz kaç yıldır 3 kişilik bir ekibiz, tamam mı? Ve hiçbir şekilde birbirimize zararımız dokunmadı. Sen geldin, paralarımız gitti. Bence sen artık itiraf etsen iyi olur.
Bak şimdi ben şunu söyleyeyim. Siz dolandırıcısınız, ben de öyle. Bir dolandırıcı arkadaşlarını da dolandırmaz mı sizce? Söyleyin hadi. Haklı abi, dolandırır. Kim dolandırdı lan beni? Kim dolandırdı bizi?
Biz niye dolandıralım ya? Allah. George, çok sinirimi bozuyorsun oğlum sen.
Bak Michael, ben senden şüpheleniyorum. Çok değişik hareketlerim var yani.
Allah Allah, ben de senden şüpheleniyorum ya. Tesadüfe bak.
Bakın ben de Yeşim'den şüpheleniyorum.
Ben de nedense George'dan şüpheleniyorum ya.
Tamam, bu şüphelenmeler hiçbir şeyi açığa çıkartmayacak. Gelin bankaya gidelim. Kimin hesabında göreceğiz. Hadi yürüyün, yürüyün.
Aynen, haklı, gidelim. Bekle şu kahvemi bırakayım bari.
Hadi geldiğimize göre Michael geç sırayı al.
Alırım zaten. Allah Allah.
Alır tabii ki de.
9. sıra. Çekil George. Heh, sıra bize geldi işte.
Hadi yürüyün. Buyurun.
Merhabalar. Biz bir para aktarımına için geldik de.
Ha tamam, şu ileriden geçin.
Tamam.
Merhabalar.
Merhabalar, size nasıl yardımcı olabilirim?
Biz banka hesaplarımıza baktırmaya geldik de.
Tabii. İlk hanginizin hesabına bakacağım acaba?
Tabii ki de arkadaşlarımdan daha dürüst olduğum için, daha güvenilir olduğum için benimkine bakalım lütfen.
Tamam. İsim soyisim alayım.
Aziz Yılmaz.
Aziz Yılmaz. Tamam, bir de bir şifre.
Aziz Yılmaz 1, 2, 3, 4.
Tamam. 1, 2, 3, 4. Evet, neden baktırdınız hesabınıza?
Ya neden olacak? Ne kadar para var ona?
Ha.
Doğum yılıma değil ya.
<laughs> Çok şakacısınız. 100.000 TL var hesabınızda.
Ne? Bir dakika, harbi 100.000 var.
Nasıl ya? Oha, cidden 100.000 var.
O zaman Aziz temize çıktı şu an.
Tamam, sıra bende, ben baktırıyorum.
Ben demiştim, ben demiştim, ben güvenilir adamım.
Tamam, ben baktırıyorum. İsim soyisim. Yeşim Pencere. Tamam, Yeşim Pencere. Bir de şifreniz 4 5. 4 5 diğer iki rakam. Hayır, 4 tane 5 yani. He, anladım, tamam. Şurada 5. Tamam. Kaç lira değil mi? Yani. Sizde de 50.000 var. Gördünüz mü? Bende de 50.000 var şu anda.
Yeşim de temiz çıktı. Kaldı iki kişi. Bir dakika yani sen değilsen Michael.
Siz yani. Ben diyorum abi. Belki George. Allah Allah, hemen beni suçluyorsunuz.
Göreceğiz Michael. Tamam. O zaman sıra bende. Dürüstlüğümü bir an önce göstermek istiyorum. Merhaba.
Merhaba. İsim soyisim.
George Brown.
George Brown. Tabii, bir şifrenizi alayım lütfen.
Benim şifrem biraz uzun, hemen söyleyeyim. 98 57 75 83 93 5.
<laughs> Tamam. 50.
Bu arada her bankaya gelmeden önce bir saat bunu ezberlemekle uğraşıyorum. Geri sonra unutuyorum. Kusura bakmazsanız bir daha sormayın değil mi? Çünkü ben yine unuttum da.
Tamam, benim aklımda. Tamam.
Ne kadar para var? Söyleyin lütfen.
0 TL.
<laughs> Ben demiştim. Ben demiştim abi.
Nasıl ya? Kesin George abi, yalan. Cidden 0 TL'si var şu anda.
Bir dakika. Mike.
Michael.
Ya 6. isim o kadar kuvvetli ki görüyorsunuz.
Kesin lan sesin. Ben nasıl olayım? Ben değilim.
Tamam geç o zaman. Geç abi.
Tamam, geçeyim. Geç, çekil George. Merhabalar, isim soyisim. Michael San. Tabii. Michael San. Şifreniz? Michael San 2345.
Tabii. Michael Sam 2, 4, 5. Söyleyeyim mi? Bir zahmet. 6 milyon 500 bin.
Ne? Ben demiştim, ben demiştim.
Michael.
Michael.
Michael nasıl yap? Ben çalmadım, ben yalan. Ben çalmadım, yemin ederim ben çalmadım. Michael sana inanamıyorum. Ya bunu bize nasıl yaptın ya?
Yazıklar olsun Michael. Bir de beni suçladın.
Cidden yazıklar olsun sana.
Yürüyün gidelim.
Ya bir durun. Bir durun, ben yapmadım. Ben bir şey çalmadım. Ben cidden bir şey çalmadım. Bana komplo kuruldu burada, biliyorum.
Kim kurdu komployu ya? Ne diyorsun sen?
Bana bir gün verin, size ispatlayayım bunu. Ben yapmadım.
Tamam. Bir günün var. İspatlamazsan sen bittin.
Ekipten defolup gidiyorsun.
Tek o da değil. Sana neler yapacağımızı aklın almaz.
Aynen. Tamam ama ispatlayacağım. Buna eminim.
Neyse biz bir an önce şu paraları tekrar kendi hesaplarımıza atalım.
Aynen ya. Ya nasıl yapabildim böyle bir şeyi? Hala aklım almıyor ya.
Hanımefendi lütfen benim 1,5 milyonumu hesabıma aktarır mısınız?
Benim de 3 milyonumu lütfen hesabıma aktarın. Tabii hemen.
Diğer 3 milyon da ortak hesapta kalsın. Sakın aktarmayın.
Tamam. 3 milyon size, 1,5 milyon size.
Bu arada
Tamam.
ben ortak hesabın şeyini de söyleyeyim. Siz diğerini de oraya aktarın. Çekil Michael, çekil. Ortak hesabın adı ben size söyleyeyim. Y, M yazın. Y, M, A yazdınız mı?
Yeme az yazdım.
Joe.
Yeme az ya.
Evet, hepimizin başları. Farkındaysanız tabii.
Anladım.
Şifreyi söyleyeyim.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam mı?
Tamam.
Buraya aktarın lütfen o 3 milyonu da.
Tamam. Aktar.
Yani Michael, ben sana hala inanamadım. Neyse.
Ben çalmadım diyorum. Ben çalmadım. Ama para senden çıktı farkındaysan.
Hayatım neden kolunu yukarıda tutuyorsun?
Ya ağrıyor da böyle tutunca geçiyor canım.
Ha tamam. Bu arada tatile ne zaman gideceğiz? Ben birkaç mayo falan baktım. Sipariş edeceğim de ona göre.
Tatile gidemeyeceğiz canım ya. İşler işte bazı sıkıntılar oldu da. O yüzden.
Ya o niye? Bana ne sıkıntılarından? Hep iş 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 yeter ya.
Hayatım biliyorsun geçimimizi bir yandan da işimizden sağlıyoruz değil mi?
Yani hesabında o kadar para varken yani bir de geçimsizlik mi çekeceğiz? Anlamadım.
Oh kulum. Gidemeyeceğiz işte canım.
Neyse kışın Uludağ'a gideriz.
Bilmiyorum. Bakarız artık.
Hadi uyuyalım artık. Çünkü sinirlerim bozuldu.
Aa, kolum Allah çok ağrıyor ya. Neyse benim hemen bankaya gitmem lazım. Uyanır o kendi ya, Allah Allah. Hemen şuradan ne giysem. Geçen gün giydim. Bu da olmaz. Bunu giyeyim. Kalsın. Sonra gelir toplarım ben. Of. Çok dalga geçilecek ya. Şu kolun niye öyle, kolun niye öyle. Merhabalar, size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Benim hesabımdan dün 6 milyon lira çıktı değil mi? Evet. Ya ben o 6 milyonu kendi hesabıma aktarırken bir şey imzalamışızdır. O belgeyi bana göster lütfen. Tabii. Alın. Ama bunu ben imzalamadım ki. Siz imzaladınız efendim. Üzerinizde sizin adınız ve sizin imzanız var gördüğünüz gibi. Ben imzalamadım. Yalan söylüyorsun. Çabuk bana doğruyu söyle. Yoksa senin hayatını mahvederim. Seni bitiririm. Yaşadığına pişman olursun, tamam mı? Bitersin sen. Hayatını mahvederim seni. Bana doğruyu söylemezsen bunların hepsini gerçekleştiririm. Benim ellerim nelere uzanır. Hiç haberin var mı senin? Tabii ki de yok. O yüzden bana hemen doğruyu söyle. Ya tamam, tamam. Sizin dün geldiğiniz. O Aziz Bey var ya hani. Aziz. Evet. Devam et. İşte o bana geldi ve o elinizdeki belgeyi dedi ki bunu alacaksınız dedi. Ben de beni zorladı. Ben de maalesef kabul ettim. Sonra? Sonra hesaptaki parayı sizin hesabınıza aktardım. İşte öyle. Biliyordum bunu. Bunu yaptığını biliyordum. Belgeleri al ve gel benimle, hemen arkadaşlarıma bunu anlatacağız. Tamam ya, tamam. Yeter ki şu suçtan kurtulayım. Tamam, tamam.
Michael Bey, bu kız da kim? Michael Bey, karınızı mı aldatıyorsunuz yoksa?
Deren, sus. Gel, gel. Arkadaşlar. Ya sen hangi yüzle geliyorsun buraya acaba?
Ne oldu Michael? Ne işin var burada?
Masum olduğumu size kanıtlayacağım.
Nasıl olacakmış o?
Bu elimdeki belge imzaladığım ama benim imzalamadığım belge. Anlat hadi her şeyi. Hadi. Aslında o belgeyi Michael Bey imzalamadı. Yani parayı da Michael Bey aktarmadı.
Ne? Kim imzaladı o zaman?
Bekleyin, anlatacağım. Dün sizin yanınıza getirdiğiniz.
Durun, durun. Gelin şurada anlatın.
Ay ses de pek duyulmuyor ki. Ay öğrenmişler. Hemen Cemil Bey'i aramam gerek. Şöyle çıkayım da. Alo Cemil Bey. Alo Deren, bir sorun mu var, ne oldu? Cemil Bey çok kötü şeyler oldu. Michael. Ne olmuş? Bankaya gidip oradaki kadını getirmiş. Kadın her şeyi itiraf etmiş Cemil Bey. Ne? Ne diyorsun sen? Eyvah. Tamam, ben bir şeyler düşüneceğim. Hadi kapat. Yani sizi kovacaklar, haberiniz olsun. Çok üzülmeyin diye şey ettim ben. Deren saçmalama, kapat şu telefonu. Ay tamam ya, görüşürüz. Ay inanmıyorum, bu nasıl oldu ya? Of, kadın da yani polisten korkmuyor. Gitti Michael'dan korktu.
Michael'ın yapmadığını biliyordum zaten. Hem onu savundum. Yapmadı dedim zaten.
Ya kesin demişsindir sen ya. Peri gibisin sonuçta.
George.
Ay beni çağırıyor yine. Ne oldu?
Telefonunu getirmişsin zaten. Telefonunu versene. Aziz'i arayacağım.
Ha, kovacak mısın?
E yani ihanet etti resmen.
Haklısın, sana iftira attı pislik.
Yalancı. Neyse. Alo Aziz.
Alo Michael, sen hangi yüzle arıyorsun?
Çalmadığım yüzüyle arıyorum.
Neyi çalmadın? Çaldın ya her şeyi.
Paraları. Kovuldun Aziz. Bir daha bu şirkete gelmiyorsun.
Aman gelmem zaten bir daha sizin şirkete ben. Ne belalı bir şirket çıktı ya. Of kapat.
Belalı biz değiliz. Belalı sensin. George. Neyse ben götüreyim şu telefonu.
Heh, ne oldu ne oldu söyle.
Heh, geldi sonunda. Al telefonu.
Rica ederim, hadi görüşürüz. Kovdun mu, ne diyor?
Ne belalı şirketmişiz.
Belalı mı? Güleceğim şimdi, ayıp olacak. Geç sen hadi. Biz belalı şirketiz ha. Ayağınızı denk alın.
Kim diyor bunu?
Aziz diyor tabii ki de.
Kovdu mu?
Evet.
Oh be, sonunda kurtulduk.
Yine 3 kişilik saf bir ekibiz.
Harikayız.
Ay. Niye arıyor acaba?
Alo Nazlı. Ne oldu Cemil? Bir şey mi oldu? Evet, hem de büyük bir şey oldu. Michael paraları aldığımızı öğrenmiş. Yani benim aldığımı öğrenmiş. Ne? Nasıl öğrendi ya? Nasıl öğrenecek? Bankadaki o kız. Ya o kıza güvenmemeliydik. Gitmiş her şeyi söylemiş ya. Ya ne diyorsun ya? Of. Keşke bir plan daha yapsaydık. Of ya. Bence de ya. Neyse ben bir şeyler düşüneceğim. Tamam, ben de düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Of ya.
Selam canım.
Ah, hoş geldin. Nasılsın? İşler nasıl gitti?
İyiydi iyiydi. Gayet iyiydi hatta.
Neyse ben çıkıyorum.
Aa, neden?
Çünkü bugün nöbetim var. Gitmem gerekiyor.
Tüh ya. Ayrıyız yani.
Maalesef. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Bunları alayım. Hadi kaçtım ben. Bay bay.
Bay bay.
Ayrıymış. Sanki çok şey yapıyordu da.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to. My
Ay sonunda nöbet bitti ya. Michael uyandın mı? Uyanmamışsın. Ay üstümü gidip değişeyim, bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Ne yesem acaba? Ah, ay ocak niye açık kalmış? Ay tövbe tövbe ya. Neyse bir süt içeyim en iyisi. Zaten daha Cemil'le buluşacağım. Orada yerim bir şeyler. Michael. Michael uyan hadi. Michael uyan.
Hayatım geldin mi sen ya?
Geldim. Hadi geç kalıyorsun. Alarmın da çalmış çalmış açmamışsın.
Çok uykum vardı. Öyle uyumuşum. Hoş geldin canım bu arada.
Neyse.
Ben gidip kıyafetimi değiştiriyorum.
Hoş buldum.
Ne giysem acaba ya bugün? Bunlar değil, bu da değil, bu da değil. Hı, bunu giyeyim en iyisi. Çok da güzel oldum. Ay, her zamanki gibi.
Çıkıyor musun hayatım?
Çıkıyorum canım, çıkıyorum.
Görüşürüz.
Da sana bir şey soracağım Nazlı ya.
Sor.
Ya benim bu telefonla laptop işi ne oldu? Bulunamadım hala.
Peşindeyiz ya, buluruz yakında, merak etme. Hırsızı birkaç yerde daha görmüşler de. Yarın bugün ulaşır elimize, merak etme.
Biraz daha hızlandırsam mı çalışmaları? Onlar benim için çok önemliydi. Sen biliyorsun.
Tamam biliyorum da yani daha neler var. Daha dün 2 kişi öldürüldü. Ve o otelde biri kardeşlerini kaybetti. Biz onların peşindeyiz. Bir laptopla telefonun peşinde değiliz.
Olsun hayatım. Sen yine de hızlandır çalışmaları, tamam mı? Ben öldürmedim ya.
Of tamam.
Şunu da alamadım. Neyse. Çıkayım bari. Bana ne öldürülenlerden?
Allah Allah ya. Laptop telefon derdinde kendisi. Dün daha neler yaşadık biz ya. Neyse ya. Cemil arayayım da hemen. Alo Cemil, uyandın mı? Ay Nazlı, sanki daha uyumuşum gibi. Benim de nöbetim yeni bitti ya hani. Eve geldim, daha üstümü değişiyorum, çıkacağım birazdan. Tamam. Ben de çıkıyorum şimdi. Tamam mı? Ondan sonra buluşacağımız yere giderim. Sen de hızlı gel. Bekletme beni. Tamam. Bye. Bye. Ay, hemen buluşsak da konuşsak şu işleri ya. Ay ne oluyor bana? Merhaba, çok geç kaldım mı? Yok ya, ne geç kalması. 2,5 saattir burada bekliyorum. Ağaç oluyordum neredeyse. Ya ne kadar şakacısın. Sen uykusuzken çok şaka yapıyorsun farkındaysan. Ya tamam, hadi şu konuyu konuşalım. Hemen gidip yatalım bence. Tamam dur. Sen bir şeyler düşündün mü? Yani bir şeyler düşündüm de sen düşündüysen önce fikrini söyle bakalım. Tamam, ben düşündüm. Hani biz güya Michael'la tatile gideceğiz ya. Şirketinde bir olaylar olmuş. Sağ olsun Aziz, yani sen bir şeyler yapmışsın ya. Heh, işte o yüzden gidemeyeceğiz filan dedi. Ben de diyeceğim ki 2 günlük bir yere gidelim. Zaten yakın bir yer olur. Ben ayarlarım. 30 bin lirayı da boş ver. Çöp oldu ama önemli değil filan derim. Ondan sonra da orada polisleri göndeririz. Yakalatırız. Nasıl?
Ay, çok iyi fikir de. Diğer iki kişiyi nasıl yakalayacağız? George ve Yeşim. Heh, onlar nasıl olacak? He, doğru, bir de onlar vardı. Tamam, şöyle deriz. Bir günlük onlar da bizimle gelsin. Sabah gelsinler, akşam dönerler deriz. Hem arkadaşlarımla da tanışmış olur. Merak ediyorum falan derim. O da anlamaz zaten. Hop diye okey der. Olur bu iş yani. Oo, çok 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 iyi. Tamam tamam. Hadi bakalım. Yaptık biz bu işi. Evet evet. Hadi çıkalım artık. Kalkalım. Tamam. Lan bu Aziz gerçek ismi değil miymiş? Peki bu kadın? <gasps> Polisti değil mi bu da bu? Michael'ın eşi. Michael. Bittik biz Michael. Karın her şeyi biliyor.
I'm so hot.